Evet, iç içe geçmiş üçgenler şeklinde bir şeklimiz var. 250 birim demiş. Bu arada bir eşkenar üçgende şurası, yani şu 250 dediği kısım 2 birim ise şu alt kısmı da 1 birim oluyor. Şöyle eğer bakarsanız, yani şu üçgenin, dışarıdaki üçgenin, eşkenar üçgenin üst kısmı 2 birim, alt kısmı 1 birim oluyor. Şimdi devam edelim. Şöyle bir poligon diyeyim ben. 3 diyeyim. 250 diyeyim. Bu sorduğu bizim 2 birimlik eşkenar üçgenimizin 2 birimlik olan kısmını soruyor bize. 250 diyeyim. Inscribe in circle. Çemberin içinde yani. Tabii baştan yapayım. Poligon 3. Merkezini şuradan bir belirleyelim. Hı. Tamam. Inscribe in circle. 250. Evet, dışarıdaki üçgenimizi çizdik. 30 birim bir offsetle içeri doğru üçgenler çizeceğiz şimdi. Offset diyorum. 30 birim. Kaç tane var? 1, 2, 3. İçeride de 3 tane üçgen var. Evet, bu kadar. Tabii bunu ne yapıyoruz? Yine çalışma layer'ına geçmeyi unuttuğum için şöyle çalışma layer'ına bir geçeyim. Evet. Şimdi böyle bir şeklimiz var. Bunu şöyle yapalım. Önce ben şu içerideki üçgeni çizeyim. Offset'ini alayım. Sonra dışarıdaki üçgenler üzerinde çalışalım. Kaç demiş? 375 demiş. Yani 3 birimlik, yani şu uç noktasından dikey inerseniz 3 birimlik mesafe 375'miş. Yani ne demiştik? Merkezden yukarı doğru 2 birim, merkezden aşağı 1 birim demiştik. Yani 375'i 3'e bölersek 125. 2 ile çarp 250. Yani şu içerideki üçgenin mesafesi 250 birimmiş. Şimdi gelelim. Poligon diyeyim tekrar. Şöyle merkezinden tam tutmadı. Neyse. Şöyle en son oturturuz. Merkezi belirleyeyim. 3. Inscribed in circle. 250 demiştik. Evet. Şimdi dışarı doğru bir 30 birimlik offset'imiz var. Offset diyorum 30. Evet, iç kısımdaki üçgeni çizdik. Şimdi dış kısımdaki üçgenlere bakalım. 100 birim demiş.
Merkezden 100 birim olacak ve 30 offset'i var. Yapalım. Tekrar diyorum, poligon diyorum. 3. Yani 3 dediğimiz 3 kenarlı. 4 deseydim dörtgen çizerdi. Poligonun olayı o. Şimdi center'ı belirleyeyim şöyle. Inscribed in circle. 100. 30 birimlik bir offset'imiz var. O diyorum. Space. Offset'imizi de yaptık. Şimdi merkezleri, yani şu nokta merkezi olduğuna göre bunu ben bir oturtayım önce. M diyeyim. Şu merkezi alayım. Mesela şöyle bir oturtalım. Evet, şunu biraz aşağı kaydırırsam çok daha güzel olacak. Şöyle. Ha, tamam. Şimdi ne yapacağım? Bir trim uygulayayım. Yalnız bu tam oturmadı gibi ya. Ben bunu biraz daha aşağı çekeyim ya. Bunun merkezi, ha, şu merkezi buraya gelecekmiş. Ben biraz daha yukarı aldım bunu. Ha, tamam. Şimdi oturdu. Şimdi mirror işlemi uygulayacağız. Tabii önce bir trim yapayım ki ondan sonra mirror işlemi yapayım. İşlem sayımız azalsın. Evet, şu üstten geçiyor. Şöyle yapalım. Tamam. Şimdi ben bunu bir mirrorlayayım. Tabii şu kısmı da bir trimleyeyim önce. Bu kısımda alttan geçiyor. Şöyle yapacağız. Evet. Şimdi diyorum ki mirror. Şunu seçiyorum. Space. Şu şekilde. F8'i kapatıyorum. Evet. Birinci, bir saniye. Tam mirror olmadı. Mirror space. Şöyle tam ortadan. Evet, ilk mirror'ımız tamam. Şimdi ikinci mirror yapalım. M I space. Tam ortadan. No. Tekrar son trim işlemlerini yapalım. Bu arada bakayım diğer tarafa da. Evet, doğru. Birebir oldu. Şu kısımda üstten geçiyor. Dolayısıyla şunları silersem olacak gibi. Şunları sileyim. Şurayı birleştireyim. Evet.
Alttan geçiyor, üstten geçiyor. Şu kısımda. Tekrar trim diyorum. Evet. Gördüğünüz gibi mirror işlemiyle ve offset işlemiyle bu şekli hızlı bir şekilde çizmiş olduk.